Zeytin. Hani, hani oğlum? Şşt, şşt, şşt. Hadi oyna bakalım. Şşt, şşt. Elleme, elleme, elleme. Elleme. Şşt. Elleme. Annenle oyna. Annen. Şşt, şşt, şşt. Oyna. Şşt, şşt, şşt. Üstüme sarma ama. Oyna annenle. Annesinin oynamasını Zeytin çok seviyor canlarım. Artık büyüdü. <laughs> Hava da serin. Bahçenin önüne çıktık. Her şeyin küçüğü seviliyor tabii ki. Zeytin. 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 Hani oğlum? Hanimiş kızım benim? Hani abin nerede? Hani abin nerede abin? İlaçladık bunları bir de. Hani, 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 hani. Hani, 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 hani. Hanimiş, hani, o, çok ayıp. <laughs> Sevdin hemen. Ama uzak git biraz. Şşt. Yat. Kalkma orada. Yat. Yat. Sen de. Yat. Yat. Seni. Yat bakalım. Annenle oyna. Seni. Artık sakinleştiler, yatışıyorlar, yoruldular. Bu çınar ağacı da 20 senelik, 21 senelik hatta, çocuklarımla bir. Köpeklerle oynarken sizlerle de paylaşmak istedim canlarım. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler diliyorum. Allah'a emanet olun.